Merhaba. Herkes. <coughs> Pardon. Bugün kendi kendime biraz sürüş yapıp doğanın keyfini çıkartmak istedim. Bunu yaparken de bir video çekeyim. İnsanlar da bu sonbaharın güzelliğini görsün, yaşasın istedim. Sürdüğümüz etap bilmeyenler için İstanbul'da Çayırbaşı'ndan Teke'ye doğru giden orman yolu. Biz İstanbullular bu anlamda biraz şanslıyız. Güzel virajlı yolları olan, zeminin güzel tutuşun olduğu, bir zeminin olduğu bir etabımız var. Çayırbaşı, Teke, Darlık, Hacılı şeklinde böyle güzel rotalarımız var. İstanbul'a çok yakın burası. Bilmeyenler için söylüyorum. İstanbul'da çok uzak bir yer değil. 40-45 dakika içinde ortalama işte böyle <clears throat> ikinci köprü, birinci köprü civarlarında merkez alırsak oraları. Oralardan 40-45 dakika içinde buralara ulaşabiliyorsunuz. Evet, bu bizim teknik etap dediğimiz yol. Virajları güzel, yol temiz, doğa çok iyi. Bakın her yer orman, özellikle şu taraf görürsünüz. Ormanın içerisinde geziyor olmak <clears throat> tabii insana ayrı bir huzur veriyor, doğanın içinde olmak. Bu esnada sakin ve rahat bir sürüş yapıyoruz. Videoyu izleyen arkadaşlar, benim videolarımı izlerken lütfen sürüşte hata bulmaya çalışmayın. Ben sürüşün hatasız olduğunu, hiçbir sürüşün hatası olmayacağını söyleyen ve inanan bir adamım. Ben standart sizler gibi motosiklet sürücüsüyüm. Eğlenip keyfini çıkartmaya çalışıyorum. Biraz bu videoyu daha çok böyle motosikleti neden kullanıyorumu kendime hatırlatmak için çekmek istedim. Anı olsun benim için de. Belli bir zaman sonra kendimizi geliştirip işte eğitimler alıyoruz filan. Kendimizi geliştiriyoruz. Sonra iş yarışa biniyor. Kim daha iyi sürüyor?
Unuttuk hepimiz çoğu zaman. Kendi adıma konuşuyorum tabii. Motosikletin amacı gezmek, eğlenmek, arkadaşlarla beraber olmak. Aynada görüyor musunuz bilmiyorum. Alper abi geliyor arkadan. Beraber geziyoruz. Beraber geziyoruz. Çok güzel 2 saattir sohbet ettik bir yerde. Sonra hadi dedik gidelim. Biraz da orada sürelim. Beraber sürmeye başladık. Bu güzel bir hissiyat. Gezmek, doğayı izlemek. Bunu yaparken güvenli şekilde motor kullanmak. Amacımız motorla beraber gezmek aslında. Yaprakların renkleri, sonbaharın gelişi, yavaş yavaş doğanın dönüşümü. Çok keyifli ve eğlenceli. Müzik normalde koyardım fakat YouTube diyor ki telif ödemelisin. O yüzden sizi müzik eşliğinde bir sürüş sergilemek isterdim. Olur mu? Belki koyarım. Ücretsiz olan kısımdan, telif istemeyenlerden. Şunu fark ediyorum. Sürüş esnasında bu virajlarda çokça bulundum, çokça sürdüm. Hız düşük olduğunda başka hissiyatlar var. Başka güzel, keyifli hissiyatlar var. Bunu sevdim. İlk zamanlar aklıma geldi. Motorcular sürüyorlar. Onlar da var. Birkaç motorcu geçti az evvel. İstanbul'un şansı. İstanbul'da olmaktan keyif aldığım sebeplerden bir tanesi de işte buradaki bu yol. Ofis gibi. Ofis böyle. Evet, sonbaharda dikkat etmemiz gereken konuların bir tanesi artık toprağın daha ıslak kaldığı, daha uzun süre ıslak kaldığı. Haliyle bu tarz yollarda toprak çok ıslak kaldığı için nemden ve yağmurdan ötürü kurumuyor yaz gibi. Bu tarz yollarda da böyle insanlar kendi arazilerine girip çıkıyorlar. O arazilerine girip çıktıkları zaman <clears throat> ıslak toprağı tabii haliyle bu asfalta getiriyorlar. Bu yüzden bu konu sonbaharda biraz daha önem kazanıyor.
İkinci bir konu, diğer bir konu ağaç yaprakları. Mikro iklim dediğimiz iklim. İşte bakın görüyorsunuz yerler. Şöyle biraz yavaş geçeyim. Buralar kurumuyor. Çünkü bu bölgede mesela güneş yok. Buna dikkat etmek lazım. İşte burası kuru. Geldim kuru. Hop, yapraklar dökülmüş mesela, görüyor musunuz sağ tarafa? Mesela şura güneş gördüğü için kuru. Fakat oradaki gölge yerde bizi ne bekliyor bilmiyoruz zeminde. Hop, gördünüz mü? Orada bir tane zeminde bir toprak parçası var. Bu tabii ki az evvel anlattığım konudan geliyor. Köylüler burada ormana girip çıkıyorlar. Keza yol kıyısı, özellikle ağaçların bulunduğu bölgede çokça dökülen yapraklar orada bir kaygan zemin oluşturuyorlar. Bu konuya dikkat etmek lazım. Diğer bir konu kışın yaklaştığında güneşin etkisi. Güneşin etkisi azalır. Özellikle dik konumda 12 ile işte 2 arası kalır. Daha az dik konumda kaldığı için güneş olsa da belli bir saatten sonra üşümek konsantrasyonumuzu bozabilir. Hazırlıklı olmalıyız. Katmanlı giyinmek, sıcak olduğunda çıkartıp hava serinlediğinde tekrar bir katman daha giyinmek lazım. Bu konuya dikkat etmek lazım. Sonra mikro iklimden bahsettik zeminde. Ağaçların yapraklarından bahsettik. Az evvelki anlattığım konu işte o ıslak toprağın asfalta gelme meselesi. Haliyle zeminde <coughs> pardon, her zaman bir sarılık olur. O topraklar kurumuş olsa bile içinde o sarılığı görürüz. Toz haline gelir daha sonra. Bunu unutmamalıyız. İşte sol tarafta görüyorsunuz zemindeki değişikliği. Mesela asfaltın tam ortasındaki o siyah kısım, tekerlerin geçtiği yerler daha temiz. İşte orta kısmın daha pis olduğunu görüyorsunuz şu an. Evet, zemini. Mesela burada da yine aynı şekilde biraz toprak var.
Evet, burası tamamen toprak. Sağı görüyorsunuz, toprak. Keza az evvelki olduğu gibi suyun biriktiği, göllenmenin yaşandığı yerlerde bunlar olabiliyor. Evet. Çalışan makineye yaklaşmak yasak. Bize yasaksa yaklaşmıyoruz. Görüş aldık. Kontrol ettik. Kimse yok. Yavaşça soluyoruz. Çizgi serbestisi yok burada. Ülkede bununla ilgili bir sıkıntı var. Bu tarz yollarda taşıtınıza uygun bir sollama zihniyetinde olmalıyız. Bunu başka bir gün konuşalım. Anlatayım. Evet. O çamur birikintilerini görüyorsunuz. Sol tarafta keza traktörlerle girilmiş, çıkılmış. Görüyorsunuz bu yol ne kadar aslında tertemiz yazın. Böyle şeyler yok. O yüzden her gün gittiğim yol diye bir şey yok. Gördüğüm yol var. Yön bilmek, yol bilmek farklı şeyler. Bildiğim yol dediğim şey yönünü bildiğim yol. Asıl bildiğimse gördüğüm gerçek olan. Gördüğüm ne? O an ne görüyorsam. Şartlar değişir, hava değişir, trafik değişir, zemin değişir, çevresel faktörler değişir. Ben de o değişkenleri görür, onları analiz eder, ona göre bir plan yaparım. O zaman işte iyi sürücü olmaya başlarım. Bir yandan da mesela şimdi gölgede gidiyoruz. Virajın içine girerken çat diye güneş gözümüze girecek. Evet, şimdi olduğu gibi. O yüzden bunu da görüp bu ışık dalgalanmalarının çok olacağını fark edip hızımı ona göre ayarlamalıyım. Bütün bunlar şu anki şartlar için toplanan bilgiler. Şartlar değiştiğinde farklı bir sürüş sergileriz. Ama iyi sürücü şartları doğru değerlendiren ve o şartlara uyum sağlayabilen sürücüdür. Evet. Bugünkü konumuz sonbahar. Videonun da adı sonbahar olsun madem. Evet. Buraya gelip hangoff'la dönen arkadaşlara bir şey söylemek istiyorum. Burada dönerken siz tabii ki bir şeyler yapıyorsunuz. Bizi çok ilgilendirmiyor. Fakat biz de motosiklet sürücüsüyüz. Bazen çizgilerimiz çakışabiliyor. Biz görmek için, daha geniş açı elde etmek için virajın dışına çıkıyoruz. Burada sorun yok, sol virajda siz iç çizgide gidiyorsunuz.
Fakat sağ virajlar için şöyle bir sıkıntı var. Sizin apex'e doğru geldiğinizde biz de dış çizgiye doğru gelmiş oluyoruz. O yüzden lütfen yalnız olmadığınızı, trafikte sizden başka insanlar da olduğunu, buradaki insanların da bir motosiklet sürdüklerini beğenirsiniz, beğenmezsiniz, sizin sorunuz. Unutmayın. Kendi hayatınızı riske atıyorsunuz. O sizin kişisel tercihiniz. Fakat diğer insanların hayatında riske atma lüksünüz yok. Bu konuda ülkede böyle bir şey başladı. Trend başladı. Belli bir bölgeye gidip yüksek hızda viraj dönüp kimsenin olmadığı zemini, trafiği, çevresel faktörleri hesaba katmadan bir sürüş sergilendiğinde sizin aldığınız riskten bahsetmiyorum. Tekrar ediyorum bu konuyu. Biz böyle sürüyoruz. Bizim tercihimiz, tabii ki saygı duyarız. Bu sizin tercihiniz ve siz beceriniz, kabiliyetiniz, risk algınız, bu bizi ilgilendirmiyor. Ben sadece diğer sürücüleri ve beni ilgilendiren kısımla ilgili cümle kuruyorum. Bilin ki yaptığınız davranış biçimi diğer insanları da etkiliyor. Sadece bu içimde kalmasın söylemek istedim. Bu konuda lütfen duyarlı olmaya davet ediyorum hepinizi. İyi motosiklet kullanmak, şartları iyi değerlendirmek ve şarta uygun motosiklet kullanmak, iyi sürücünün özelliğinden bahsettik. Az evvel söylediğimiz şey bu. Evet, şimdi jandarma kontrolümüz var. Burada kimler var? Trafikçiler var. Evet. İnsanlar gelmiş. Biz de gidelim. Hava 20 derece. Güneş varken sorun yok. Fakat güneş düştüğünde sorun olacak. Evet. Eski mahalleye o akan sular. Köyün içerisinde insanlar kendi yerleri gibi davranıyorlar. Asfalt, trafik çok da böyle umurlarında değil. Çocuklar keza aynı şekilde. Merhaba, merhaba. <laughs> İşte hep böyle bir gaz ver, gaz ver. Nedendir bilmem. Her çocuk gördüğünde böyle bir gaz veresi var. Gaz verdiresi var yani motora. Hadi bir gaz ver, hadi bir gaz ver. Mutlu oluyorlar herhalde.
Evet, bu hop, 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 hop. Görüyorsunuz değil mi? Bu tarz yollarda sürücüler biraz daha trafik az olduğu için dikkatsiz oluyorlar. Çok daha önemsemiyorlar bazı şeyleri. Mesela az evvelki tır şoförü daha kalabalık bir yolda bu davranışı sergileyemez. Oraya daha yavaş girer. Fakat burası köy yolu, az araba geçiyor diye bu davranış biçimi biraz daha böyle serbest. Relax. Zaten büyük taşıt kullanıyorum. Küçük düşünsün. Normal. İnsanoğlu böyle. Evet, şimdi buradan darlığa doğru döneceğiz. Şurası çok beğendiğim bir alan. Bugün burayı verecekler. Bizler gezeceğiz buralarda. Evet, keyifli keyifli sürüşe devam ediyoruz. Ceylan çıkabilir. Vallahi ben kaç zamandır geçiyorum, hiç öyle bir şey olmadı. Rastlayan varsa videonun altına yazsın. Hayvanların yaşam alanını o kadar daralttık ki. Ceylan bize çıkacak meraktayım. Çeşme kurumuş. Evet. Doğa bize sinyal veriyor. Evet, sürüşe dönelim. Burası benim en sevdiğim yer. Doğru hızda gelmezseniz bakın ne oluyor. Hop, yol bitti. Evet. Sonra buradan falan topladığımız motorcular olabiliyor. Doğru hızı iyi biliyor olmak lazım. Gördüğüm kadar gitmeliyim. Ne kadar görüyorsam o kadar. Ana kural. Bir düşüncem daha var. Ne kadar doğru bilmiyorum ama hayvanlar dışarıda son dönem otluyorlar ama hava biraz daha soğuk olduğu için acaba çok mu dışkılama ihtiyacı hissediyorlar? Sonbaharda dışkı daha fazla görüyorum. Belki yanlıştır, belki benim algımdır. Çok bilmiyorum ama böyle bir gözlemim var, sizle paylaşmak istedim. Midelerini üşütüyorlar herhalde.
Bakın burası sağda solda araçların girip çıkacağı bir yer olmadığı için araziye nispeten daha temiz zemin. Görüyor musunuz? Çünkü araçlar buraya girsin çıksın öyle bir imkan yok. Nispeten daha temiz. Şurada işte göllenme sağ tarafta olmuş. Evet. Buradan iniyoruz aşağıya. Hop sağ. Hadi bir de sol. Ah, çok eğlenceli. Evet. Yine aynı şekilde görüyorsunuz. Yol ne tarafa dönüyor? Tabela olmasa hop çat diye kesildi, gördünüz mü? Hoppa. O yüzden her zaman gördüğüm son noktada duracak kadar gidiyorum. Bu benim düsturum. Sonra öyleydi böyleydi bu cümleyi kurdu filan diye başıma iş çıkartmasınlar. Ondan sonra evet diyor ki daralıyor. Tabela öyle söyledi bana. Bakayım. Daralmıyor. Sadece yol bir enteresan aksine <laughs> genişliyor. Evet. Düşük banket diyor. Bakalım öyle mi? Yes. Evet. Mesela burada da daralıyor diyor. Karşıdan gelen arabaya bakalım. Gerçekten öyle mi? Hı. Motor geliyor. Aman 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 aman. Eyvah eyvah. Kapatacaktı. Allah'tan son anda bizi gördü. Vizörü açık. Gözlükler buğu yapmış. Üşüyor. Yol hatırası. <laughs> Evet. Bakın nispeten burası temiz. Çok böyle pis bir yer göremiyoruz. Zemini görüyor musunuz? Sağdan soldan araçlar araziye girip çıkması için yer olmadığı için, imkan olmadığı için nispeten temiz. Evet, gölge. Bakalım ne var? Araba gidiyor. Evet, burada da görüyorsunuz hala kurumamış. Çünkü gece gündüz arasında ısı farkı 10 dereceyi geçtikten sonra oluşan nem ciddi anlamda zeminde kalıyor. Güneş gören yerler kuruyor, görmeyen yerler devamlı ıslak kalıyor. Unutmayın, buna mikro iklim deniyor. Böyle.
Evet. Bir hairpin. Oo, evet, görüyor musunuz? Az evvel bahsettiğimiz şey. Evet. Ben sağ virajda dış çizgide olsaydım, onlar da sol virajda içe kapanacaklar. Apex'e kapanacaklar. Buluşma noktamız orası. Kes, kes, kes. İşte kesince böyle oluyor. Evet. Mesela bu çocuklar henüz profesyonel anlamda bir sürüş sergilemedikleri için tam aslında pozisyon bu. Fakat bunu daha hızlı ve daha donanımlı sürücülerin yaptığı bir an düşünün. Çok daha hızlı ve çok daha hangoff dediğimiz pozisyonda dönüş sağlanıyor. Ve dönüş çizgileri apex'e doğru olduğu için o esnada çakışabiliyoruz. O yüzden yolda yol bilgisiyle, pistte pist bilgisiyle sürülür. İyi sürücü bunu bilir. Pistteysin artık, pistteki motorum, pistteki kıyafetlerim, pistteki tekniklerim, davranış biçimim budur der, çıkar, ona göre sürer. Artık yoldayım, yoldaki tekniklerim, yoldaki düşünce biçimim, yoldaki kıyafetlerim, yoldaki motorum diye düşünür ve ona göre sürer. Yani şartları iyi analiz eder ve iyi değerlendirir. Buna ileri sürücü, iyi sürücü deniyor. İleri demeyelim de nereden çıktıysa bir yerden duydum sanırım. Evet. Buradan gitmek istedim. Daha cılız ağaçlar daha erken yapraklarını dökmüşler. Evet, burada frenler var görüyorsunuz. Karşıya taşmış frenler var. Buradan hızlı gelinmiş muhtemelen. Şimdi biz motor sürücüleri bunu yapınca otomobil sürücüleri de kendi aralarında aa böyle bir yer varmış deyip geliyorlar. Yapma yapma. Gidiyorduk, beraber giderdik. Hey. Oo, aynen görüyor musunuz bilmiyorum. Karşıya geçti arkadaki motora bakmadan. Fakat Alper abi dikkatli bir sürücü. Tepki verebildi. Evet, burada da frenleri görüyorsunuz. Otomobiller için işte bunlar da gelip gazlıyorlar. Bizler fark etmiyoruz. Yaptığımız davranış biçimleri diğer insanları da etkiliyor ve o insanlar da bir şekilde bunlardan etkilenip bir şeyler yapmak istiyorlar. Belki ben hassasım bu konuda. Belki benim işim değil.
İçimde kalacağına söyleyeyim kurtulayım şeklinde bir adamım ben. O yüzden söyledim. Kim ne yapar? Benim işim bu herhalde. Evet. Kim ne yapar bilmem. <coughs> Değişir mi? Bilmiyorum. Değişir mi göreceğiz. Tabii biz bazı bedeller ödemeden bazı şeylerin farkına varmıyoruz. Öğrenme yöntemimiz biraz da bu kısmı da biraz seviyoruz gibi. Görüyor musunuz? O taraf daha temiz. Evet. Yine frenler sert girilmiş viraja. Tıp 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 tıp. Herhalde bir 15-20 gün sonra artık o yeşille kuru yaprakların ton değişiklikleri renklenecek, daha çok renklenecek. Çünkü her yaprak farklı zamanda kızarıyor, sararıyor. Böyle kahverengiyle yeşilin tonlamaları başlıyor. Evet, yolun sonuna yaklaşıyoruz. Darlığa doğru geldik. Videomuzu burada bitirmek istiyorum. Hepinize mutlu ve keyifli bir zaman diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sorularınız olursa lütfen videonun altına ekleyin. Elimden geldiğince cevaplayıp size dönmeye çalışırım. Kendinize iyi bakın. Bye bye.